Gel gel.
Ha tamam gel.
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Lan.
Lan!
Lan.
A warlock has been slain.
<laughs> Lan kanka görüyor musun?
Abi görüyor musun? Bu ne lan? Fireball. Fireball.
What the fuck is wrong with you, bitch? Fuck you. Yo yo. Habibi, habibi.
Abi bu
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ne fireball'ı?
Uçarak kaçıyor amına koyayım. Lan bu ne lan? Ana buna ne oldu? Bu ne?
Kanka merhaba.
Magic
Kanka bak uçuyorum bak. Bir dakika.
I don't. What the fuck, this guy is fucking flying.
Magic missile.
No.